Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu dersimizde okunmayan vav ve elif konusunu işleyeceğiz inşallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Arkadaşlar, yazım kuralları gereği bazı kelimelerin sonuna vav ve elif, şu şekilde vav ve elif yazılır. Hareketsiz olarak yazılan bu harfler önüne geldiği harfi bir ses, yani bir elif miktarı uzatarak okutur. Kendileri ise okunmazlar. Örneklerimize geçelim. Evet, örneğimizde olduğu gibi yazılmışlar, üzerlerinde herhangi bir hareke de bulunmamaktadır. Yazım kuralı gereği yazılırlar. Önünde bulunduğu harfi bir ses, bir elif miktarı daha uzatarak okuturlar. Okuyalım. Kanu, kanu, kalu, kalu, kamu, kamu, amenu, amenu, sallu, sallu, amilu, amilu, alimu, alimu, secedu, secedu, ve'budu, ve'budu, verke'u, verke'u, vescudu, vescudu, vedhulu, vedhulu, veşkuru, veşkuru, vef'alu, vef'alu, fezkuru, fezkuru, fed'u, fed'u. Evet, örneklerimizde olduğu gibi kendilerini okumadık. Ancak kendilerinden önceki harfi bir elif miktarı bir ses daha uzatarak okuduk. Bu örneklerimizde ise elif okunmuyor. Vav'ın üzerinde hareke bulunmaktadır. Ancak elif yazıldığı halde okunmamaktadır. Okuyalım. De'av, de'av, medav, medav, afev, afev, Meşev, meşev, tevasav, tevasav, halev, halev, şekev, şekev, secev, secev. Evet, bu örneklerde de elifler yazıldığı halde okunmadılar. Herhangi bir uzatma durumu da söz konusu değil. Kendisinden önceki harekeli olan vav'ı okuduk. Geçmiş örneğimizde ise hem vav'ı hem de elifi okumuyorduk. Burada harekeli olan vav'ı okuyoruz. Evet arkadaşlar, gelecek derslerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.